Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etrafında full pompon olan bu modelleri yapıyoruz. Daha önce bu çiçekli yastıkta olduğu gibi on iki çizgi yapıp sadece on iki tane pompon olanını yapmıştım. Sizler tarafından çok beğenilmişti. Herkes o modelden yapmıştı. Şimdi aynı modele ufak bir değişiklik yaparak bütün etrafına bu şekilde sıralı pomponlar takarak yaptım. Ee, aynı pomponlu modeli karesinde paylaşmıştım. Hem yuvarlak hem kare ikisi bir arada olan model de var. O modele de bakabilirsiniz. Modellerin linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Merak edenler onlara da bakabilir arkadaşlar. Bu modeli yaparken ister büyük ister küçük yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz yastığımı büyük tuttum. Eğer daha küçük yaparsanız pomponlarını daha küçük yapmanız gerekecektir. Ee, şimdi sizlerden ricam, emeğime destek için paylaşım yaparken arkadaşlar açıklama kısmında benden bahsederseniz sevinirim arkadaşlar. Videoları hazırlamak kolay değil. Ben de bunlara emek harcıyorum. Bir beğen ve yorum yaparak da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapılışına geçebiliriz. Şimdi sırasıyla yapılış aşaması, sonra pompon, en sonunda da ne kadar ip kullandığımı söylüyorum arkadaşlar. Videoyu atlamadan izlersek bütün detaylara ulaşmış oluruz. E artık modelleri yaparken arkadaşlar marka göstermiyorum videolarda sıkıntı olduğu için. <laughs> Bu modeli yaparken bu şekilde elimde olan bir yüzde otuz koton yüzde yetmiş akrilik ip vardı. Onu kullandım. Turuncu yastığı yaparken de bu şekilde yüzde yüz akrilik ip kullandım. İpime uygun da dört buçuk milimetre tığ kullandım. Modeli yaparken istediğiniz ipi kullanabilirsiniz ama pompon yaparken kesinlikle bu şekilde akrilik ip kullanmanız gerekiyor ki pomponlarınız güzel dursun. Gördüğünüz gibi pomponları yaparken akrilik ip kullandım. Hatta sert ipleri kullanırsanız pomponlar daha güzel oluyor. Bunu da pompon yaparken dikkat edebilirsiniz. Kullandığınız ip pahalı olabilir ama pomponlar için ona en yakın rengi, daha uygun fiyatta olan ipleri tercih edebilirsiniz. Modelleri yaparken iç kısmını elyaf doldurarak yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü elyaf koyunca bozuluyor, şekli çok çabuk bozuluyor. O yüzden iç yastık kullanmanızı tavsiye ederim. Kendiniz hazırlayabiliyorsanız kendiniz hazırlayın. E, yapamıyorsanız yastık, yorgan diken e, kişilerden e, bu yardım alabilirsiniz. Ya da link isteyenler varsa aşağıda açıklama kısmına link ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi modele sihirli halka yaparak başlıyorum. Bu şekilde parmağımı doluyorum. Tığın arkasından beri ipi alıyorum. Bir zincir çekerek ipimi burada sabitleştiriyorum. İlk trabzan yerine toplamda üç zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirle birlikte toplamda üç oldu. Bu benim ilk trabzanım. Halka içerisinde toplamda yirmi dört trabzan yapıyoruz. Bu bir, iki, bu şekilde sırasıyla halka içerisinde yirmi dört tane trabzan yapalım arkadaşlar. Şimdi ben yirmi dört tane yapıp geliyorum. Halka içerisinde toplamda yirmi dört tane trabzan yaptım. Şimdi ipimi yavaş yavaş sıkıyorum kopmasın. Bunu sıkabildiğim kadar sıkıyorum bu ortasını.
Ee, sıkabildiğim kadar bu ortasını ipimi sıktım. Şimdi sıramı birleştiriyorum. Bu ilk çektiğim zincirin üçüncü zincirine batarak sıramı birleştiriyorum. Bu ipi de tığımın üzerine doluyorum. Bu şekilde sıramı birleştiriyorum. Şimdi bu çekeceğim zincir burada trabzan olarak saymıyoruz. Sadece sıraya başlamak için çektim. Şimdi bu e, yastığı yaparken her sırada kontrol ederek modelin gidişatına göre kendimiz yol veriyoruz. Çoğaltmaları yastığımıza göre ayarlıyoruz. Çünkü marullaşma olabiliyor. Her sırada kontrol ederek ona göre çoğaltmalarımızı yapıyoruz. Şimdi bu sırada çoğaltma yaparsam, bakın zaten şu anda hafif marullu gibi. Bu sırada çoğaltma yaparsam bu daha çok marullaşacak. O yüzden marullaşmayı önlemek için bu sırada çoğaltma yapmıyoruz. Sadece çizgileri oluşturuyoruz. Tığıma doluyorum. Bu ilk zincirin arkasından beri bir trabzan yapıyoruz. Çizgilerimizi bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki trabzanın da tepelerine batmıyoruz çizgileri oluştururken. Bu şekilde trabzanın arkasından beri bir trabzan yapıyorum. Sırasıyla trabzanların arkasından beri bu şekilde trabzan yapıyoruz. Bu şekilde çizgilerimizi oluşturuyoruz. Sırasıyla bütün trabzanların arkasında bu şekilde trabzan yapıyoruz. Bu sırada da toplamda yirmi dört tane olacak. Çoğaltma işlemi yapmıyoruz. Sırasıyla bütün trabzanların arkasından yaparak sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son trabzanın da arkasından beri trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıramı birleştiriyorum. Bu trabzanın tepesine batarak sıramı birleştiriyorum. Buradaki üç zincir trabzan yerine değildi. Sadece yeni sıraya başlamak için de. Şimdi yeni sıraya üç zincir çekerek başlıyorum. Bu benim ilk trabzan. Bu çoğaltma işlemi olarak trabzan tepesindeki trabzan olarak sayılıyor. Şimdi bu çizgi aynı yerlerde devam ediyor. Arkasından bir trabzan yapıyoruz. Sıradaki trabzanın tepesinden bir tane yapıyoruz. Bu çoğaltma işlemi buralarda oluyor. İkinciyi de aynı trabzanın arkasından beri yapıyoruz. Bu çizgilerin üzerinde çoğaltma yapıyoruz. Çizginin üzerinde bir trabzan, bir tane de bu şekilde arkasından beri yapıyoruz. Çizginin üzerinde bir tane, Bir tane de trabzanın arkasından beri yapıyoruz. Çoğaltma işlemlerini bu şekilde çizgilerin üzerinde yapıyoruz. Bir tane üzerinde, bir tane de arkasında. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün trabzanların üzerinde çoğaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son trabzanın da arkasından beri yapıyorum. Sıramı birleştiriyorum. Bu ilk yaptığım zincirlerin üçüncü zincirine batarak bu şekilde sıramı birleştiriyorum. üç zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Bu çektiğim üç zincir ilk trabzanım, yani bu trabzan tepesinde sayılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi hafif marullaşmaya başladığı için bu sırada çoğaltma işlemi yapmıyorum. Bu şekilde düz devam etmesi için. Çoğaltma yapmadığımız zamanlarda trabzanın sadece arkasından beri yapıyoruz. Tepesine batmıyoruz. Bu normal trabzan artık yeni bir trabzana başladı arada. Bu diğer sırada yaptığımız trabzan tepesine batıyoruz. Ama çizgilerin olduğu yerde tepeye batmıyoruz. Sadece arkasından yapıyoruz. Tepesine batarsak çoğaltma işlemi oluyor. Bu sırada çoğaltma istemediğimiz için bakın normal trabzan tepesine batıyorum. Bir trabzan ama çizginin tepesine batmıyorum. Sadece arkasından beri yapıyorum. Bu şekilde çoğaltmayı önlemiş oluyoruz. Tepesinde bir trabzan, çizgi olan trabzanın da arkasından beri bu şekilde trabzan yapıyoruz. Son kez göstereyim. Normal trabzan, çizginin üzerinde değil arkasında bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son trabzanı da yaptım. Şimdi sıramı birleştiriyorum. Üçüncü zincirin tepesine batarak iz sürme yapıyorum. Sıramı birleştiriyorum. Şimdi bu sırada çoğaltma işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kıvrılmaya başladı, kasmaya başladı. üç zincir çekiyorum. Bu ilk trabzanım, yani bu trabzanın tepesinde. Şimdi çoğaltma işlemi yapıyoruz. Çoğaltma işlemi yaparken bu çizgilerin bir tane tepesine batıyoruz. Bir tane de arkasından yaparak çizgileri oluşturuyoruz. Sıradaki normal trabzanın tepesine batıyoruz. Burada gördüğünüz gibi çizgiler devam ediyor. Çizginin tepesinde bir tane, bir tane de arkasında yaparak bu şekilde çoğaltma işlemini yapıyoruz. Aradaki trabzanların tepelerine batıyoruz. Çizgiler hep aynı yerde olacak. Çoğaltma işlemi için trabzanın tepesine batıyorum. Çizgi olan yerde bir tane de arkasından yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü zincire batarak sıramı birleştiriyorum. Diğer sırada çoğaltma işlemi yaptım. Burada da çoğaltma işlemi yaparsam marullaşma olacak. O yüzden çoğaltma işlemi yapmayacağım. üç zincir, bu benim ilk trabzanın yerine şu trabzanın tepesine sayılıyor. Sıradaki trabzanın tepesinde bir tane trabzan yapıyorum.
Şimdi çoğaltma işlemi yapmayacağım için bu çizginin tepesine batmıyorum. Arkasından beri bir trabzan yapıyorum. Aradaki iki trabzanın tepesine birer tane trabzan. Çoğaltma işlemi olmadığı için çizginin arkasından beri bir trabzan yapıyorum. Aradaki trabzanların tepesinde birer tane trabzan. Çoğaltma işlemi olmadığı için çizginin arkasından bir trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde çoğaltma olmadan sıra sonuna kadar yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sıramı birleştirdim. Gördüğünüz gibi model toplanmaya başladı, kasmaya başladı. Bu sırada çoğaltma işlemi yapıyorum. üç zincir ilk trabzan için. Şimdi sıradaki trabzana bir trabzan yapıyorum. Bu sırada çoğaltma işlemi yapıyorum. Çoğaltma işlemi için çizginin tepesinde bir tane, bir tane de arkasında bu şekilde trabzan yapıyorum. Aradaki trabzanların üzerinde bir tane. Çoğaltma işlemi için çizginin üzerinde bir tane, bir tane de bu şekilde arkasından yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü zincire batarak sıramı birleştiriyorum. Bu sırada da hafif marullaşmaya başladığı için bu sırada çoğaltma işlemi yapmıyorum. üç zincir. Bu trabzan yerine sayılıyor. Şimdi aradaki diğer trabzanlara da birer tane trabzan yapıyorum. Çoğaltma işlemi yapmıyorum. Tepesine batmıyorum. Çizginin arkasından beri trabzanımı yapıyorum. Aradaki üç trabzana birer tane trabzan tepesine. Çizginin orada çoğaltma yapmıyorum. Sadece arkasından beri bu şekilde trabzan yapıyorum. Bunu da bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Sıramı birleştirdim. üç zincir çekerek yeni sıraya başlıyorum. Sıradaki trabzanın tepesine batarak birer tane trabzan yapıyorum. Şimdi diğer sırada çoğaltma işlemi yapmamıştık. Bu sırada çoğaltma işlemi yapıyoruz. Çizginin tepesinde bir trabzan, bir tane de arkasından yaparak çoğaltma işlemini yapıyoruz. Sırasıyla aradaki trabzanların tepesine batıyoruz. Çizginin orada da çoğaltma yaparak bunu sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü zincire batarak sıramı birleştiriyorum. Şimdi bu sırada çoğaltma işlemi yapmıyorum. üç zincir sırasıyla bu aradaki trabzanların tepesine birer tane yapıyoruz.
Çoğaltma işlemi yapmadığımız için çizginin tepesine batmıyorum. Sadece arkasından beri bu şekilde trabzan yapıyorum. Sırasıyla aradaki trabzanların üzerine birer tane yapıyoruz. Çizginin üzerinde de yapmıyoruz. Sadece çizgiyi yapıyoruz. Çoğaltma işlemi yapmıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu sırada çoğaltma işlemi yapıyorum. Aynı şekilde sıraya başlıyorum. üç zincir. Aradaki trabzanların tepesine batarak birer tane trabzan yapıyorum. Çizginin üzerine gelene kadar aynı şekilde. Şimdi çizginin üzerinde çoğaltma işlemi yapıyorum. Tepesinde bir tane, bir tane de bu şekilde arkasından beri yapıyorum. Aradaki trabzanların tepesine birer tane, çizginin oraya gelince de çoğaltma işlemi yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü zincire batarak bir sırımı yapıyorum. Sıramı birleştiriyorum. üç zincir. Sırasıyla bütün trabzanların tepesine birer tane trabzan yapıyorum. Bu sırada da çoğaltma yapmıyorum. Bunun tepesine batmıyorum. Direkt sadece arkasından yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Çoğaltma yapmıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Üçüncü zincire batarak sıramı birleştiriyorum. Aynı şekilde sıramı başlıyorum. Çizgi olan yere kadar hepsinin üzerine birer tane yaptım. Şimdi bu sırada çoğaltma yapıyorum. Çizginin üzerine bir tane, bir tane de çizgiyi yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde çoğaltarak tamamlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar geldim. Sıramı birleştiriyorum. Şu anda bir yastık kılıfımı kontrol etmek istiyorum. İstediğim ölçüye gelmiş mi? Yastığımın üzerine yerleştirince bu şekilde buna bir sıra daha ekleyip ondan sonra tekrar bakacağım arkadaşlar. Bir sıra daha örüyorum. Şimdi bu sırada da çoğaltma işlemi yapmıyorum. üç zincir çekerek her zaman başladığım gibi başlıyorum. Sıradaki trabzanda trabzan yapmaya başlıyorum. Yani bu şekilde trabzanların üzerine birer tane yapıyorum. Çizginin oraya kadar geliyorum. Çizginin orada çoğaltma yapmıyorum. Tepesine batmıyorum. Sadece arkasından beri çizgiyi oluşturuyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum.
Bunu da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sıramı birleştirdim. Şimdi tekrar yastığımın üzerine yastık kılıfımı ölçüyorum. Tam ortaya yerleştiriyorum. İyice elimle düzelttikten sonra bakıyorum kenarına. Yastık kılıfımı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yan dikişim burada. Yaklaşık bir parmak kalacak şekilde oraya kadar örüyoruz. Tam çizgiye kadar örmüyoruz. E, tam çizgiye kadar yastığın ölçüsüne göre yapınca ilk başlarda düzgün durabilir ama zamanla yaptığımız örgüde gevşeme olduğu için potluk duracaktır. E, bu şekilde dediğim şekilde mesafe bırakınca, gerdirerek takınca hem şu anda iyi duruyor hem de zamanla hiçbir bozulma olmuyor. Gerdirerek takmak her zaman daha iyi oluyor. Şu anda benim bu ilk parçam olduğu için bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sonra bu ipi arkada saklıyoruz. Bu şekilde iki adet yapmamız gerekiyor. Şimdi ikincisini de aynı şekilde yapıyoruz. Sıra sonunda ipimizi kesmiyoruz. Birbirine ekleyeceğiz. Şimdi bunun gibi bir parça daha hazırlayalım. Ondan sonra birleştirme aşamasına geçebiliriz. Şimdi ben iki parçamı hazırladım. Ben kendi yastığıma göre şu şekilde ölçüp yaptım. Eğer siz bunu daha fazla uzatmak istiyorsanız bu yaptığımız sıralar sizin yaptığınız ip, tığ numarası, el sıklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer sizin hala yastığın ölçüsüne gelmediyse aynı yaptığımız gibi bir sırada çoğaltıp bir sırada düz hiç çoğaltmadan yaparak bunu çoğaltabilirsiniz. Bakın bu en son sırada çoğaltma yapmamışım. Diğer sırada bir tane çoğaltarak, diğer sırada hiç çoğaltmadan bu şekilde bunu büyütebilirsiniz. Şimdi bunun birleştirme aşamasına geçebiliriz. İkinci parçanın ipini kesmedim. Direkt birleştirmeye başlayacağım. Şimdi bunu çizginin yanında trabzanın üzerinde bu. Diğer parçanın da bakın ikisinin tersi birbirine bakıyor. Düzü dışarıda kalıyor. Bunu da aynı şekilde bakın çizginin yanındaki trabzanın tek teline batarak bir iz sürme yapacağım. Bu şekilde. Bu çizgiler denk gelmesi için aynı şekilde yapıyoruz. Benden taraftaki trabzanın arka teline batıyorum. Karşı taraftakinin trabzanın benden taraftaki teline batarak bu şekilde iz sürümü yapıyorum. Sırasıyla bir tel oradan, bir tel karşıdan bu şekilde iz sürümü yaparak birleştiriyorum. Bakın çizgiler denk geldi. Bu şekilde sırasıyla iz sürme yapmaya devam ediyoruz. Şu anda yastık geçirmeden bu şekilde birleştirmeye devam ediyoruz.
Bunu bu baş, e, bu kısımda bir yastık geçecek mesafe bırakana kadar böyle hepsini iz sürme yaparak birleştiriyoruz. Burada bir yastık mesafesi bırakıyoruz. Şimdi buraya kadar birleştirelim. Bir yastık e, girecek kadar mesafe bıraktım. Şimdi yastığımı içine yerleştiriyorum. Şimdi yastık içindeyken birleştirmeye devam ediyorum. Aynı şekilde bir tel buradan, bir tel karşıdan bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar iz sürme yaparak birleştiriyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sonuncuyu da iz sürme yapıyorum. İlk yaptığımın oraya da bir iz sürme yaparak sıramı birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Sonra bunu örgünün içinde ipimizi saklıyoruz. Yastığımız hazır. Bu yastığı bu şekilde de kullanabilirsiniz. Pompon takıp da kullanabilirsiniz. Şimdi pomponu yapılışına geçebiliriz. Pompon yaparken bu şekilde pompon aparatı kullanacağım. Bunlarla pomponu yapmak çok güzel oluyor. Bu şekilde pomponlarımız güzel duruyor. Şimdi video aşamasında benim bu renk pomponlarım hazır olduğu için turuncuyu göstereceğim. Bu şekilde rahatlıkla bulabileceğiniz bir pompon aparatı. Bunu tuhafiyelerde, internette, bazen marketlere bile gelen bir aparat arkadaşlar. Bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Bulamayanlar varsa aşağıda linkini ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Rahatlıkla bulunan bir aparat. Şimdi pompona başlamadan önce ilk önce bağlayacağımız ipi kesiyorum. Şu şekilde iki kat yapıyorum. Çünkü tek katı yapınca sağlam olmuyor. Düğüm atarken kopuyor. Bir de bunu yaparken iyi kesen bir makasa ihtiyaç var. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Bakın şu şekilde bir kısmı var. Bir tarafta var. Bir de diğer tarafta var. Bu şekilde. İlk önce iki tanesini birden ona dolayacağız. İpimi tek kat yapıyorum. E, ipinizi iki kat, üç kat yapabilirsiniz. Öyle daha çabuk pomponlarınızı bitirebilirsiniz. Ama bu şekilde tek kat yapınca pomponlar daha düzgün duruyor arkadaşlar. Bu şekilde sarmaya başlıyorum. Bunu sıra sıra gitmek önemli. Tek tarafa bu şekilde yığılı bir şekilde sarmıyoruz arkadaşlar. Düzgün bir pompon yapmanın püf noktası da bu. Sıra sıra gidiyoruz. Soldan sağa doğru, sağdan sola doğru bu şekilde sara sara gidiyoruz. Tek tarafa yığılı bir şekilde sarmıyoruz arkadaşlar.
Püf noktası bu. Şimdi bunu sırasıyla sarıyoruz arkadaşlar. Ne zamana kadar saracağız? Şu kısmı dolana kadar, burası dümdüz olana kadar sarıyoruz. Şimdi kenara kadar geldim. Diğer yöne doğru gidiyoruz. Aynı şekilde şimdi tekrar soldan sağa doğru bu şekilde sağ sol yaparak sırasıyla sarıyoruz. Bu orta kısmı dolana kadar sarmaya devam ediyorum. Bakın ortası henüz dolmadı. Dolmasına çok az kaldı. Şimdi burası bakın dümdüz oldu. Burası iyice doldu. Şimdi aparatımı kapatıyorum. Bakın sıkıca tutuyor bu kısımlar. Sonra diğer tarafı açıyorum. Hiçbir işlem, ipimi kesmeden direkt bu tarafa doğru geçiyorum. Burayı da aynı şekilde dolduruyoruz. E, burayı uzun uzun göstermek istemiyorum arkadaşlar, videoyu uzatmamak için. Aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bu kısım dolana kadar bunu saralım. Şimdi bu tarafı da burası düz olana kadar doldurdum. Burayı da kapatıyorum. Şimdi ipimi kesiyorum. Bu ortada kanallar var arkadaşlar. Makasımızı geçirebileceğimiz rahat bir boşluk var burada. Orada makasımı geçiriyorum, kesmeye başlıyorum. Bu şekilde sonuna kadar kesiyorum tek tarafı. Bir tarafı kestik. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da kesiyoruz. Burayı da komple kesiyorum. Bu tarafı da aynı şekilde sonuna kadar kesiyorum. Şimdi bu şekilde kestikten sonra bu katladığımız iki kat ipi alıyorum. Bakın bu aradan geçiriyorum. Makası geçirip kestiğimiz yerden bu şekilde. Burayı da aynı şekilde. İki sefer sıkı düğüm atıyorum. Bu şekilde düğümümü iyice sıkıyorum. Sonra bir sefer daha düğüm atıyorum. Toplamda iki düğüm atıyorum. Sıkı olması için. Bu başlangıçta açtığımız aparatları şimdi açıyoruz bu şekilde.
Aynı şekilde diğer tarafı da yapıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da açtım. Bakın şu anda bunlar birbirine takılı iğne tutuyor. Bunu da bu şekilde açıyorum. Pomponumu çıkarıyorum. Bunu da tekrar kullanmak için takıyorum. Şimdi pomponumu iyice sallıyorum. Ondan sonra kesmeye başlıyorum. Bakın çok fazla kesme ihtiyacı kalmıyor. Sadece şu bozuk yerleri düzeltiyoruz. Tekrar elimle sallıyorum. Bu şekilde bozuk görünen yerleri düzeltiyorum. Bu şekilde pomponumuz hazır. Şimdi ben pomponlarımı hazırladım. Pomponları takarken dikkat edilmesi gereken nokta var. Bu şekilde düzgün durması için pomponların ilk önce iplerimi iki iki ayırıyorum. Pomponları takarken iki tane ipi tam bu çizgilerin oraya takıyoruz. İki ipi arkadan öne doğru çekiyoruz. Diğer ipi de önden arkaya doğru aynı yerden, bakın diğer ipi de önden arkaya doğru çekiyoruz. Çapraz takıyoruz. İyice sıkıyoruz. Sonra iki sefer düğüm atıyoruz. Bir, iki. Sonra bu bağladığımız ipleri bu şekilde tığımızı geçirerek yastığın içine doğru çekiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir sefer daha göstermek istiyorum. İplerimizi bu şekilde iki iki ayırıyoruz. Çizgilerini oradan takıyoruz. İki ipi önden arkaya, iki ipi de iki diğer ipi de ters yönde arkadan öne doğru çekiyoruz. Çapraz bağlıyoruz. Sonra iki sıkı düğüm atıyoruz.
Sonra yastığın içine doğru çekiyoruz. Bu şekilde sırasıyla bütün çizgilerin oraya pomponlarımızı takalım. Modellerin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Siz en çok hangi modeli beğendiniz? on iki tane olanı mı? yirmi dört tane pompon olanı mı? E, yoksa bu kareyi mi daha çok beğendiniz? Yorumlara yazalım arkadaşlar. E, bu yastıkları yaparken otuz beş santim yastık kullandım. otuz beş santim yastığa göre yaptım. Sadece yastık kısımlarını yaparken yaklaşık üç yüz seksen metre kadar ip gitti. Pomponları yaparken de net bir ölçü söyleyemem. Çünkü sarma sayısına göre bu ölçü değişebilir. Her pompon için yaklaşık kırk metre kadar ip gitti. Ama ben büyük pomponları kullandım. Siz pomponları daha küçük yaparsanız bu daha az ip gidecektir arkadaşlar. Ee, bu modeli yaparken biraz ip gidiyor ama görünüşü çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, diğer on ikiliyi yapınca aralarda boşluk oluyordu. Boşluklara da birer tane pompon koyunca çizgilerin orada çizgi olmadığı için değişik görünüyordu. Ama şimdi bu hem çizgilerin oraya denk geldi hem de bu şekilde sık sık pompon olunca güzel durdu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.